Evet, bugün 6 Ekim Çarşamba, London Eye'dayız. Londra gözü diye Türkçesi çevriliyor ya da Big Wheel diye, büyük tekerlek diye. 2000 yılında açılmış olan bir dönme dolap, büyük dev dönme dolap. 5 yıllık çalışma sonucu ortaya çıkmıştır. 1995'te yapımına başlandı. 32 tane kabini var, kapsülü var. 32 kabin Londra'nın 32 bölgesini, borough'unu temsil eden kapsüldür. 135 metre yüksekliğindedir. Bir dönüşü, bir kapsülün dönüşü yarım saat sürmektedir. İçine kapsüller 32 tane olduğu için 32 çarpı 25 toplam 800 tane insan alabilmektedir. Biniş ücreti yetişkin olarak 18 İngiliz sterlinine binebilirsiniz. Londra'yı açık bir havada, kuzey bölgesini, bu tarafı açık bir havada 40 kilometre uzağını görebilirsiniz. London Eye'in tepesinden. Şu anda biz de London Eye'in tepesinde bulunuyoruz. Arkamda sağ tarafta görmüş olduğunuz kısım, buradan çekelim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz kısım Londra'nın kuzeyi, nehrin diğer tarafı. Big Ben'i, büyük saat kulesini ve parlamento binasını yanında görüyorsunuz. Big Ben'in hemen sağ tarafındaki o beyaz gotik bina Westminster Manastırı olarak adlandırıyor. Oraya da gideceğiz. Bu tarafta, nehrin bu tarafında, güney tarafında ileride Shakespeare'in üstü açık tiyatrosu var. Oraya da gideceğiz ve orada çekim gerçekleştireceğiz. Shakespeare'in Globe Theatre orada bulunuyor. Şu görmüş olduğunuz kubbe de St. Paul Katedrali, Christopher Wren'in 15. 16. yüzyılda mimarisini çizdiği, planını çizdiği St. Paul Katedrali görülüyor. London Eye'dan şu an aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.